Millet bahçeleriyle şehirlerimize, insanımızın nefes alabileceği yeşil alanlar kazandırmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda günümüzde çocuklardan yaşlılara, gençlerden çalışanlara kadar farklı toplum kesimlerinin sosyal ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Şehir hayatının kargaşasından yorulan vatandaşlarımız ruhlarını burada dinlendiriyor, evlatlarımız burada sosyalleşiyor, gençler burada buluşuyor. Bu millet bahçelerimizin tamamı afetlerde toplanma alanı olarak da hizmet vermektedir. Hayata geçirdiğimiz her projenin bu süreçte çok ciddi faydasını gördük. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında seksen bir ilimizde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi kazandırma hedefimizin ehemmiyeti de anlaşılmış oldu. Milletimize sözümüzü tutmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her işte olduğu gibi millet bahçelerinde de kendimizle yarışıyoruz. Hedefimizi seksen bir milyon metrekareden yüz milyon metrekareye çıkardık. Millet bahçesi sayımızı da beş yüz olarak güncelledik. Şimdiye kadar toplam yirmi bir buçuk milyon metrekare büyüklüğündeki yüz seksen dokuz millet bahçemizi hizmete aldık. Halihazırda yirmi yedi buçuk milyon metrekare büyüklüğündeki yüz otuz yedi millet bahçemizin yapımı devam ediyor. Bu alandaki vizyon projemiz Atatürk Havalimanı'na yapmakta olduğumuz yedi virgül yedi milyon metrekare büyüklüğe sahip millet bahçemizdir. İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi tüm etaplarıyla hizmete girdiğinde dünyanın en gözde şehir parkları arasında yerini alacaktır. Bu vesileyle Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey'e şu ana kadar yaptığı gayretleri sebebiyle özellikle teşekkür ediyorum. Halef selef olarak şimdi de Mehmet Bey'le bu süreci inşallah en güçlü şekilde devam ettireceğiz. Her ne kadar birileri seçim sürecinde burayı yabancı şirketlere peşkeş çekme niyetlerini ifade etseler de milletimiz on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta sandığa yansıttığı iradesiyle tüm bu niyetleri kursaklarda bırakmıştır. Şimdi biz de sandıkta tecelli eden bu güçlü iradeden aldığımız cesaretle çalışmalarımızı daha da hızlandırıyoruz.
İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ile birlikte ülkemiz genelindeki beş yüz millet bahçemizin tamamını bitirdiğimizde seksen bir vilayetimizin çehresinin de değişeceğine inanıyorum. Tabiata en güzel şekilde sahip çıkmanın gayretindeyiz. Çevre bilincinin özellikle toplumumuzda kök salması için gerçekten yoğun çaba harcıyoruz. Geçen yıl yayımladığımız Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle beş Haziran haftasının Türkiye Çevre Haftası olarak kutlanmasını kararlaştırdık. Bu seneki çevre haftamızın temasını da Temiz Dünya, Temiz Deniz olarak belirledik. Çevreye kontrolsüz bir şekilde atılan plastikler bilhassa denizlerimizdeki hayatı tehdit ediyor. seksen bir ilimiz için sıfır atık yönetim planları oluşturduk. Ülkemiz genelinde yüz altmış altı bin bina ve yerleşkeye sıfır atık sistemi kurduk. Böylece iki bin on yedide yüzde on üç olan geri kazanım oranımızı iki bin yirmi iki yılında yüzde otuzun üzerine çıkardık. Ayrıca Birleşmiş Milletler tarafından otuz Mart'ın Uluslararası Sıfır Atık Günü olarak tüm dünyada kutlanmasını sağladık. Atık ve geri dönüşüm farkındalığını artırmaya yönelik çalışmalarımızı bundan sonra da sürdüreceğiz. Bizden önceki altmış yılda yapılan ağaçlandırmanın bir buçuk katını biz sadece yirmi bir yıla sığdırmayı başardık. Bugüne kadar altı buçuk milyar fidanı vatan toprağı ile buluşturduk. Bugün de dokuz milyon fidanın dikimini gerçekleştireceğiz. Türkiye'yi nerede olursa olsun seksen bir vilayetimizin her birini yemyeşil hale getirene kadar durmadan, dinlenmeden çalışacağız. Kardeşlerim, altı Şubat depremlerinin bizlere hatırlattığı hususlardan biri de sağlam, dayanıklı ve güvenli binalar inşa etmemiz gerektiğidir. TOKİ'miz tarafından deprem mevzuatına uygun yapılan konutlarda hamdolsun hiçbir sorunla karşılaşmadık. Aynı şekilde son yıllarda inşa edilen hastanelerimiz, kamu binalarımız, spor tesislerimiz bu süreçte başarılı bir sınav verdi.
Ülkemizin yeni yapı stokunu asla bu standartların altına düşürmeyeceğiz. Kentsel dönüşüm projelerinin ne kadar önemli ve vazgeçilmez olduğunu da yine depremle birlikte daha yakından gördük. Marjinal kesimlerin engelleme çabalarına rağmen dönüşüm yapabildiğimiz yerlerde yıkılan bina sayımız dolayısıyla can kaybımız da az oldu. Ama kentsel dönüşüm projelerinin önünün kesildiği bölgelerde maalesef üzüntümüz katlanarak arttı. Bu tecrübeler ışığında artık kentsel dönüşüm meselesinde daha kararlı, daha dirayetli adımlar atacağız. Doğrudan insanımızın hayatına dair böylesi bir konuda tamahkarlığa izin vermeyeceğiz. İdeolojik saplantılarla hareket edenlerin de gözünü para hırsı bürümüş olan muhterislerin de kaprislerine boyun eğmeyeceğiz. Kanuni, idari ve mali açıdan ne gerekiyorsa onu yapmak suretiyle inşallah bu meseleyi çözüme kavuşturacağız. Vatandaşlarımızın yarısı bizden kampanyasına yönelik yoğun ilgisini memnuniyetle karşılıyoruz. Buradan tüm vatandaşlarıma bir kez daha seslenmek istiyorum. Eğer binanız depreme dayanıklı değilse, sel veya heyelan tehdidi altındaysa hiç vakit kaybetmeden dönüşüm sürecini başlatın. Afetle karşılaşmadan, deprem kapımızı çalmadan önce siz tedbirinizi alın. Mülk sahiplerinin desteğiyle şehirlerimizi afetlere karşı daha dirençli hale getireceğimize inanıyorum. Kardeşlerim, bu düşüncelerle açılışını yaptığımız millet bahçelerinin tüm şehirlerimize, milletimize hayırlı olmasını diliyor, emeği geçenleri tebrik ediyorum. Adıyamanlı kardeşlerime on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta şahsıma ve ittifakımıza gösterdikleri büyük teveccüh için ayrıca şükranlarımı sunuyorum.
Sizlerin kabinedeki talimatınızı biz alarak bu açılışımızı özellikle deprem bölgelerinden Adıyaman'da başlatmış olduk.
Evet.
Buradaki depremzede kardeşlerimizin hepsinin sizlere selamları var, hürmetleri var. Biz de selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz.
Bismillah. Tamam, sende makas yok.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle ve işaretleriyle Sivas Sarkışla Millet Bahçesi, Bursa Harmancık Millet Bahçemiz, Giresun Bulancak Millet Bahçemiz, Adana Aladağ C tipi Mesire Alanı Millet Bahçemiz, Afyon Şuhut Millet Bahçemiz, Bolu Gerede Esentepe Millet Bahçemiz, Erzincan Millet Bahçemiz, Düzce Cumayeri Millet Bahçemiz ve Adıyaman Millet Bahçemizin açılışı gerçekleşti.